İşte kurabiyelerim hazır. Şimdi bu kurabiyeleri Enes'e götürüp yedirdikten sonra içine katmış olduğum uyku ilacıyla onu uyutacağım. Ve sonrasında beynin içine girip onu kendime aşık ettireceğim. Hey Enes, evde misin?
Kim o? Kim geldi ya?
Ben geldim. Ne haber?
Aa Berca, senin burada ne işin var?
Senin için kurabiye yapıp getirdim. Sen seversin diye.
Aa vallahi canım da kurabiye çekmişti. Gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık. Hemen deniyorum.
Afiyet olsun. Umarım beğenirsin.
Deniyorum bakalım nasılmış. Enfes, içeri geçmez misin?
Tabii ki de olur. Benim de zaten canım sıkılmıştı. Teşekkür ederim.
Ben de tam çay yapmıştım. Gel beraber çay içelim.
Aa olur. Ne güzel ya. Enfes olmuş. Hemen içtim ben.
Afiyet olsun, beğendin mi? Bu Türk çayı değil, kaçak çay.
Aa en sevdiğim. Ben de diyorum tadı niye bu kadar güzelmiş. Meğersem kaçak çaymış. <laughs>
Evet ya, çok güzeldir kaçak çay ama benim uykum geldi Berca. Saat kaç oldu? Artık sonra ama görüşsek.
Oley. Tabii ki de sonra olur. Zaten benim de birkaç işim vardı. Görüşürüz.
İyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler. Hava da kararmış gerçekten. Ama ben gider miyim? Tabii ki de gitmeyeceğim. Enes'i gizlice izleyeceğim. Bakalım nereye gidiyor. Şimdi şu taraftan bir izleyeceğim onu. Nereye gitti acaba ya? Hah, işte gördüm onu burada.
Yatmadan önce ninni dinlesem mi acaba? Çok güzel olurdu. Ninni söyleyecek kimsem de yok. <laughs> Neyse, ben en iyisi gidip yatayım. Kimse bunu bilmemeli.
Ninni mi? <laughs> Uyumadan önce ninni dinliyormuş. Ve bunu artık ben de öğrendim. Ben de biliyorum. <laughs> Gerçekten çok komikti. Neyse şimdi gidelim bakalım uyumuş mu? Dinleyeyim onu.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
İşte uyuyor. Yaşasın. Hemencecik de uyumuş.
Mi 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 mi.
Sessiz bir şekilde yanına gitmem lazım. Şu komodini çıkarsam oradan ağzının içinden beynine girebilirim. Hoppa. İşte çıktım. Vay. Bu da ne böyle? Enes'in kasları varmış. Vay be, daha önce hiç görmemiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir sürü kası var. Bu çok havalı. Şimdi bu eşyayla küçülüp Enes'in beyninin içine gireceğim. Hoppa. Ay! Vay canına. Burası Enes'in beyninin içi mi? <gasps> Şuna da bakın. Enes'in beyni sandığım kadar büyük değilmiş aslında. Bakayım. Oo, büyükmüş. Aslında Enes'in beyninin bu kadar büyük olmasına şaşırmadım. Şimdi kız bebek Sonic'in beynini çok merak ettim. Acaba onun da mı beyninin içine girsek Enes'ten sonra?
Bence olur. Yorumlara yazın bakalım. Osur mu? Birazdan Enes'i osurtacağım galiba. <laughs> Bağıracak, kendine vuracak, zıplayacak, yürüyecek ve tabii ki de onu kendime aşık edeceğim. Sol, vur, sağ ve de dans et var. Bence ilk önce şöyle bir dans etle başlayalım. Bakalım dans ediyor mu?
Ne oluyor ya? Bir anda dans perileri geldi bana. Şimdi dans etmem lazım. İşte bu, işte bu. Woohoo! İşte bu be. Çok güzel dans etmeyi çok seviyorum. Bir de şöyle bir dans edelim. Woohoo! İşte ben bir starım. Ben en büyük starı Enes Arslan'ım. Birazcık da şöyle popomu sallayayım. Kesinlikle bunu kimse görmemesi lazım.
O kadar dans yeterli olur bence. <laughs> Gördünüz mü nasıl dans etti uykusundan uyanıp. Bu arada çok yakışıklıydı ya. Kasları çok iyi değil miydi? Şimdi ona ne yapsak? Osur, bağır, <laughs> kendine vur. Uykusundan uyandırıp bunları yaptıralım. İlk önce şöyle birazcık bir osursun. Sonra da birazcık bağırsın. Sonra da kendine vursun. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak şimdi.
Ah, karnıma bir şeyler oluyor. Aa, osuracağım galiba. Şöyle dışarıya doğru osurayım. Oh. Oh, bir de bağırasım geldi. Ne güzel hava. Aa, kimse yok mu? Duyuyor musunuz beni?
Lan kardeşim sussana, bu saatte ne bağırıyorsun? Çocuk mu uyuyordu?
Pardon abi, kusura bakma.
Bu çocuk resmen bizimle dalga geçiyor. Sen şimdi görürsün, seni polise şikayet edeceğim.
Eyvah! Ben en iyisi içeri girsem iyi olur. Aa, anam. Aa, kafama vurasım geldi bir anda. Kafam, kafam. Ah benim canım kafam. Aa.
Bu çocuk özürlü herhalde aşkım. Sakın polisi arama. Baksana cama kafasına vuruyor manyak. Oğlum sus sus, bu manyak herif deli çıktı.
<laughs> Gördünüz mü? Köylü Enes'e laf attı. Ve Enes kafasını cama vurdu. Hem de bir sürü. Osurdu da, çok komikti. <laughs> Gerçekten çok eğleniyorum. Şimdi sırada acaba hangisini yapsak? Aşık ol'u sona bırakacağım. Aşık ol tuşuna bastıktan sonra Enes'in beyninin içinden çıkacağım ve böylelikle bana aşık olacak. Bunun için sabırsızlanıyorum. O yüzden hemen diğerlerini de deneyelim. Kendine vur vardı. Zıpla diyor. Onu birazcık zıplatalım.
Aa, ne oluyor? Zıplayasım geldi. Çok fazla zıplıyorum. Aa, her yere zıplayasım var. Bu ne böyle? Ne oluyor bana ya? Kendime değilim ben gerçekten. Şimdi daha acıktım. Gidip birazcık yemek yemek istiyorum. Aa, nerede nerede nerede? Yemek yemek yemek.
<laughs> Şuna bakın.
Şunu ye şunu.
Karnını acıktırdım. Şimdi bir sürü yemek yedireceğim ve karnını kocaman yapacağım. Böylelikle kasları da gidecek. Artık kasları olmayacak Enes'in. <laughs>
Ne oluyor ya bir anda böyle? Ha, çok garip şeyler oluyor.
Ne oluyor? Aa, bu ne?
Ye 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 ye. Hepsini ye, hepsini ye.
Aa, ne oluyor böyle?
<laughs>
Olamaz. Bu ne böyle? Böyle yürüyesim geldi bir yandan. Şunu da yiyeyim, şunu da yiyeyim.
Hey hey, şuna bakın. <laughs> Ters bir şekilde yürüyor. Böyle yürüme mi olur ya? <laughs> Oo, bir sürü yiyor, bir sürü. Buraları da yesin de karnı birazdan kocaman olacak.
Aa, karnım şişiyor.
<laughs> Enes'in karnı nasıl kocaman şişti.
Oo, karnıma ne oldu ya? Çok kötü oldum. Kızlar artık benimden etkilenmeyecek.
<laughs> Sesi bile değişmiş. Sesi ne kadar farklı. Artık hiçbir kız bakmayacak ona.
<laughs> Of ya. Tekrar spor yapmam gerek ya. Of ya.
<laughs> Bu gerçekten hiç iyi olmadı. <laughs> Çok eğlenceliydi. Vay be, Enes'le nasıl da eğleniyorum. Şimdi buraya iki tane daha tuş ekledim. Bir tanesi TNT, diğeri ise köpek ol tuşu. Bakalım bu tuşlar çalışacak mı? İlk önce TNT tuşunu deneyeceğim.
Artık spor yapma vaktim geldi. Gerçekten artık yürüyüp birazcık daha zayıflamam lazım.
Ha, zayıflayabileceğini sanıyor. Oysa ki şimdi evini patlatacağının haberi bile yok.
Ha? Ne oluyor ya? Bu ev neden benim gözüme bir anda patlat gibi geldi? Galiba bu evi patlatmam lazım. Evet evet. Baksana çok iğrenç duruyor. Bunun yerine daha mükemmel bir ev yapmam gerek. Hemen şöyle TNT'lere koyalım. 1, 2, bir sürü koyacağım. Kaç tane koysam acaba? Bir sürü koyacağım. Bunun sonra yerine daha güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Acaba nasıl bir ev yapsam? Ay, bu ev çok iğrenç gözüküyor şu an gözüme. <gasps> Buraya ne olmuş böyle?
Aa, İnanmıyorum. Her yeri patlatıyor hem de. Bakın bakın, her tarafa koydum. Burayı patlatırsa bütün ev yok olacak. Acaba bunu yapmasam mı ya? Yap diyenler yorumları bir, yapma diyenler de iki yazsın. Çabuk olun.
Şuraları da patlatacağım. Evin her tarafını patlatmak istiyorum. Bu ev gerçekten iğrenç gözüküyor şu an gözüme. Geç şuradan pis ev. Senin kadar iğrenç bir ev görmedim ben.
Eyvah!
Şuraları da patlat, buraları da, her yeri.
Olamaz. Ne yaptım ben ya? Her yere TNT koyuyor. Bence bu hiç iyi bir fikir değil. Hemen beyninden çıkıp kendimi ona aşık ettirmeliyim. Köpek kolu deneyemedim ama bence gidip bunu kız bebek Sonic'te denemeliyim. Şimdi onu kendime aşık ettireceğim. Gerçi Enes doğum bile olmuştu. Neyse birlikte zayıflarız. Nasıl olsa bir sürü kası vardı. Hadi bakalım aşık olsun bana. Eyvah! Yere düşüyorum. Bayağı da küçülmüşüm. Umarım sesimi duymuyordur.
Bu ses ne ya?
Ay! İşte düştüm. Nerede büyüsem ki? Ay, üstüme basarsa ölürüm. Hoppa! Görmedi inşallah beni ya. <clears throat> Merhaba Enes.
Hı? Berca, senin burada ne işin var? Beni böyle görmemen gerekiyordu.
Ne olacak ya? Herkes kilo alabilir de. Sen burada ne yapıyorsun Enes? Buranın hali ne de böyle?
Ya ben aslında sana kaslı vücudumu gösterecektim. Çünkü ben sana aşığım.
Ne?
Bana aşık mısın? Gerçekten mi?
Evet, bu gözler, bu dudaklar, bu eller ve kollar gerçekten çok tatlısın.
Ya teşekkür ederim. Ama bence evini patlatma derim. Bayağı bir TNT koymuşsun çünkü.
Evet koydum çünkü burayı patlatasım geldi bir anda, yanacağım şimdi her yeri.
Hayır! Dur dur, sakın yapma. Bütün evin patlar yoksa. Hadi gel bunları toplayalım.
O zaman seni bir kere öpebilir miyim?
Tabii ki de öpebilirsin.
Yaşasın, yuppi.
<laughs> Oley be, Enes'i kendime aşık ettirdim.
Mua.
Şunları şöyle kıralım. Enes benim için bütün TNT'leri kırar mısın?
Evet, tabii ki de seni sevdiğim için senin bu söylediğini asla kırıcı bir cevap vermeyeceğim. Ve bütün TNT'leri kıracağım. İşte kırıyorum bak.
Vay be, bu çok iyi oldu. Enes'i kendime aşık ettirdim ve bana aşık olduğu için ona söylediğim her şeyi yapacak artık. Yaşasın. Oley oley. Şimdi gidip bakalım ne yapıyor. Bitti mi?
Bitti bitti. Şimdi evlenebilir miyiz seninle?
Evlenmek mi? Nasıl yani?
Benimle evlenmez misin? İşte bak bu gülün, bu da evlenme yüzüğü.
Yüzük mü? Nasıl yani? İyi de ben böyle bir şey beklemiyordum ki. Hayır Enes, kusura bakma, ben seninle evlenemem şu anda. Hazır değilim.
Gel ya, evleneceğiz. Ne olacak sanki, alt tarafı evlilik. Gel gel.
Ay hayır hayır, istemiyorum ben. Eyvah, sanırım işin içine ettim. Ben böyle bir şey beklememiştim. Sadece Enes kendime aşık ettirip istediğim şeyleri yaptırmak istiyordum ona. Eyvah, koşun koşun.
Yoruldum. Lütfen dur.
Enes'ten kurtulmam lazım.
Bu sesler de ne böyle ya? Ne oluyor orada?
Yardımına ihtiyacım var. Çabuk çabuk geç geç. Enes geliyor. Saklan saklan, kapa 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 kapa.
Tamam kapadım. Ne oldu ki? Bir şey mi saklıyorsun sen? Ne oldu?
Hayır hayır, sus, sakın ses yapma. Enes bana aşık oldu. Benimle evlenmek istiyor ve asla vazgeçmiyor.
Aa, evlensenize ne güzel olurdu Enes abimle.
Ya hayır ya, öyle olmaması gerek. Bu büyüyü bozmamız gerek. Ne yapacağız? Bana yardım eder misin lütfen? Sana bir sürü çikolata veririm.
Aa, çikolata mı? Hadi hadi gidelim, gel, benim bir fikrim var.
Oley be, yaşasın. Kız bebek seni çikolatayla kandırabileceğimi biliyordum.
Şimdi buradan gizli bir şekilde çıkmalıyız. Enes abime yakalanmadan ilk önce ben önden gideyim. Bekle sana gel dedim de gel, tamam mı?
İyi de Enes o tarafta değil ki zaten, bu taraftaydı.
Tamam tamam, sen gel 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 gelebilirsin.
Bu ne böyle? Buraya niye kup koydun? Hey, sana diyorum, sana açsana şurayı ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Gelemediye koydum.
Yahu ne yapıyorsun kız bebek Sonic? Ben senden yardım istiyorum. Senin yaptığın şeylere bak. Aşk olsun. Sana çikolata vermeyeceğim. Gidiyorum ben.
Tamam gel gel gel. Ben de zaten büyü var. Eğer sana bu büyü verirsen bana çikolata verecek misin?
Evet vereceğim ama yanımda hiç çikolata yok. Biraz beklemen gerekecek.
O zaman çikolata yoksa Büyü de yok. Takıl peşime, beni takip et. Asla peşimi bırakma. Yoksa büyücüye götüremem seni.
Tamam takip ediyorum. Bu ne be böyle?
Ha, bu benim koltuğum. Beğenmedin mi yoksa?
Ne bileyim birazcık garipmiş. Salonun ortasında tuvalet. <laughs> Ama garipmiş hem de. Buraya <gasps> ne olmuş?
Abo. Bilmiyorum ki ben de. Yoksa Enes abi yaptı. Gel koş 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 koş. Hadi hemen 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 çabuk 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 hızlı olmalıyız.
Tamam geliyorum. Beni de bekle lütfen. Eyvah inşallah gelmiyordur peşimizden.
Yok yok yok. Hemen gel, hızlı olmalıyız hızlı.
Allah Allah hızlı olmalıyız diyor, kapıları kapatıyor. Şimdi nereye gideceğiz?
Bekle, doyanarak büyücünün yolunu bulmaya çalışıyorum işte. Eğer oradan gidersek bizi bulurdu.
Doğru diyorsun doğru. Evet kız bebek Sonic haklı gibi. Buralardan kaça kaça gideceğiz ki Enes bizi görmesin. Peki büyücü bu tarafta mı?
Aa, bir dakika. Ay ya burada değil. Nerede de bu büyücü? Eyvah kafam karıştı.
Kız bebek Sonic bak Enes beni bulursa gerçekten evleneceğiz ve bu hiç iyi olmayacak. Çünkü onu zorla kendime aşık ettirdi.
Oo, bu çok kötü. Neyse bana takip et. Bakalım bu. <gasps> Eyvah Enes abi.
Berca! Berca aşkım!
Hayır olamaz.
Lütfen beni bırakma.
Bırakma mı? Enes dur. Eyvah. Oh, nasıl da vuruyor. Kız bebek Sonic kapadın mı kapıyı?
Kilitledim. Gelemez ki.
Şimdi bu kapıyı kıracağım Berca. Yardım et lütfen.
<gasps> Gerçekten de kapıyı kırıyor. Bunu nasıl yapar? Eyvah kırdı kapıyı kırdı. Kaç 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 kaç. <laughs> Kapıdan sığmıyor. Aa sığdı. Geçti geçti geçti.
Aşkım.
Kız bebek Sonic ya sana niye güvendiysem ben. Bak işte peşimizde şimdi ne yapacağız? Çabuk büyücünün yerini söyle.
Ben gel gel. Bu taraftan. Bu taraftaydı. Gel koş koş şu tarafa.
Eyvah geliyor mu hala da? Hala da geliyor. Çabuk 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 olmalıyız.
Aşkım.
Aşkım mı? Enes dur. Ben senin aşkın falan değilim. Eyvah ya çabuk kız bebek Sonic çabuk koş.
Büyücü, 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 büyücü.
Sus sus ya. Aa büyücü dedi büyücü burada.
Bak büyücü bağırıyordu büyücü. Lütfen bize aşık olmayı iptal etme iksiri ver.
Ya sus ya. Büyücü bize bir tane aşık etme. Gerçekten ne diyeceğiz ya?
Ne? Nasıl oluyormuş? Aa, büyü bozma.
<laughs> Aşk büyüsünü bozma iksiri alabilir miyiz büyücü? Bir tane aşk büyüsünü bozma iksiri.
Tabii ki de çocuklar. Size hemen bunu veriyorum. Yalnız birazcık pahalı.
Sorun değil büyücü. Aa, kız bebek Sonic attı bile.
Hadi hadi hızlı vaktimiz dayanıyor. Tamamdır. Alın bakalım şunu. Üstüne fırlatınca büyü bozulacak. Ha, oldu Beyza abla. Hadi gidelim hadi gidelim.
Nerede nerede, göster bakayım.
Bak işte görmüyor musun bu?
Tamam hadi gel şimdi Enes'i bulup iksiri onun üstüne atmalıyız. Ama Enes nerede olabilir ki? Buralarda bir yerlerdedir. Ben bir sesleneyim. Enes, Enes. Hah bak işte karşıda görüyorum onu.
Berca, sonunda geldin, evlenmeye mi geliyorsun benimle?
Hayır evlenme değil ama üzgünüm Enes. Kız bebek Sonic atsana büyüyü, atsana.
Aa, geliyor, korkuyorum, üstüme üstüme geliyor dombili.
Sen de dombilisin, at artık şu iksiri de büyüyü boz. Manyak mısın sen?
Berca!
Bak geliyor üstümüze üstümüze geliyor.
Aa, atamıyorum. Berca abla senin atman gerek galiba. Bir ye, bir ye.
Nerede büyü, nerede? Buraya mı bıraktın? Ya Allah seni kahretmesin kız bebek Sonic.
Berca aşkım.
Büyü nerede? Bulamıyorum.
Ay sana işte bu kadardı.
Aa, ne oluyor ya?
Ha? Attın mı kız bebek Sonic? Enes kendinde misin?
Aa, neredeyim ben? Burası da neresi? Berca?
Vallahi işe yaradı Berca abla. Çikolata yeleğim neydi?
Dur dur sus, çikolatalarını birazdan vereceğim sana söz. Enes nasılsın?
Berca, benim burada ne işim var ya? Başım çok fena ağrıyor.
Gel gel birazcık uyu geçer, merak etme karnının şişti de yerine kadar inmiş olacak.
Aa, karnım, bu halim ne benim?
Eyvah karnını da gördü.
Ana! Berca abla senin başın dertte bence.
Gel Enes ben seni düzelteceğim merak etme, hadi tut elimden eve gidelim.
<laughs> Sen mi yaptın bunu yoksa?
Ay hayır ya ben yapmadım, kız bebek Sonic yaptı.
Ha? Ben mi? Yalan atma, ben yapmadım.
Evet o yaptı. Arkadaşlar ben en iyisi bu işin içinden sıyrılayım bir an önce. Enes zaten düzelecek inanıyorum. <laughs> Hadi koşun hemen gidelim de kız bebek Sonic'le tartışsın Enes. Sizler de lütfen videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve lütfen yandaki videoları tıklayıp izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ciddi bakın. Görüşürüz.